Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'de çıktığı ilk maçta İkas Eyüpspor ile karşı karşıya geldi. Siyah-beyazlılar bu mücadeleden iki ila birlik skorla galip ayrıldı. Karşılaşmanın ardından siyah-beyazlılarda Ole Gunnar Solskjaer, açıklamalarda bulundu. İşte S O L S K J A E R I N sözleri, bugün takımı çok beğendim. Maça yaklaşımlarını çok beğendim. Önde bastık ve çok iyi bir savaşma ruhu gösterdik. Çok fazla şans bulduk. Rakip kaleci çok iyi oynadı ama yılmadık ve son dakikalarda Rafa ile galibiyeti aldık. Ligin ilk haftasında bir puan ile üç puan arasında çok büyük fark var. Çok tutkulu oynadık. Çok mutluyum. Hak ettiğimiz bir galibiyetti. Savaş ruhunu gösterdik, Beşiktaş ruhunu gösterdik. Oyuncularımın hepsi formaları için oynadı ve savaşarak oynadı.